Herkese merhabalar, ben Serhan. Bugün dikey bir mouse inceleyeceğiz. Everest'in SM-G618 EXCEED modelini inceleyeceğiz. Biliyorsunuz gün içinde bir hayli fazla mouse kullanımına maruz kalıyoruz. Klasik mouse'lardan şuradan hemen göstereyim. Elimizi bu şekil koyarak şu şekil oynatıyoruz bütün gün boyunca ve buradan yukarıya doğru bir kasılma meydana geliyor. Aslında bu vücudumuzun ergonomik yapısına uygun olmayan bir hareket. Ya bunu uzmanlar söylüyor. Bu hareketi günlerce, aylarca, belki de yıllarca yaptıktan sonra bileğinizin üst kısmındaki kaslarda ya da alt kısmındaki kaslarda bir kasılma, sertleşme ya da kireçlenme gibi sorunlar ortaya çıkabiliyor. Ya da en basitinden bileğinizden garip garip sesler çıkabiliyor. Şöyle ki sürekli bir çatırdama sesleri duyuyor olabilirsiniz. Bu iyi işaret değil belli ki. Bunun sebebi de bütün gün şöyle bir mouse'u şöyle kullanmamızdan kaynaklanıyor. Bunun alternatif çözümleri var mı? Evet var. Nedir? İşte bir yumuşak pedli, destekli mouse pedleri var. Bunlardan kullanabilirsiniz. Bu bile tam çözmüyor sorunu diyebiliyorum. Bunun için dikey tasarımlı mouse'lar çıktı biliyorsunuz. Çeşit çeşit markanın var. Bugün incelediğimiz ürün ise Everest'in fiyat performansı yüksek, şık ve ergonomik olarak kullanışlı bir mouse diyebiliriz. Şu mouse'la şu mouse'u yan yana koyduğunuz zaman biraz büyük durabilir. Şöyle baktığın zaman şu şöyle tutuyorsun ama bunu şu bak hafiften tam dikey de değil, bir açısı var. Gördüğünüz gibi ufak bir açısı var ve şunu kullanıyorsunuz. Yani aslında siz gün içinde merhaba elinizi böyle kullanırsınız, böyle yazarsınız. Böyle hareketler aslında bizim için normal değil. O yüzden insan vücuduna en uygun hareket olan dikey şekilde şöyle kavradığınızı düşün, bir joystickmiş gibi, kendinden de bilek desteği var. En basit dikey mouse'un ne olduğunu birlikte ilk başta görelim diye böyle pataküte girdim. Dikey mouse'daki bu hareket daha önceki şundaki şuraları yoran hareketi yapmıyor ve direkt koldan bütün koluna dağıtıyor bu süreci ve kolunun tamamıyla bir hareket sağlıyor ve eğer saatler boyunca bilgisayar başındaysanız ve uzun süreli mouse kullanan biriyseniz, tasarım işi olur, ofis işi olur, bu tarz işlerde dikey mouse inanın size çok rahatlatıyor. Ben 15 gündür bu dikey mouse'u kullanıyorum. Şöyle söyleyeyim, ilk başta zorlandığınız oluyor. Niye? Çünkü böyle bir hareketten böyle bir harekete geçiyorsunuz ve kaslarınız şaşırıyor. Yani çünkü şöyle bir şey henüz kodlanmadı sizin kas hafızanızda. Şöyle bir şey var. Bunu bundan buna geçerken Birkaç gün yadırgayabilirsiniz ama o yadırgama sürecinde bile rahatlığı hissettiğiniz için kendinizi bir an önce adapte etmeye çalışıyorsunuz ki bir an önce rahatlıkla kullanayım, o kas hafızası gelişsin ki şundan kurtulayım diyorsunuz. Bu ergonomik tasarımı sizin uzun saatler boyunca rahat bir şekilde mouse'unuzu kullanmanızı sağlayacak. Mouse'la en çok uğraşanlar tasarımcılar diyebiliriz aslında. Photoshop'la haşır neşir olanlar, işte Premiere'de ya da başka programlarda montaj kurgu yapanlar ya da işte AutoCAD'de tasarım yapanlar gibi diye örnek verebilirim ben size. Tasarımcıların bileğini rahatlatacak, uzun saatler daha rahat çalışmasını sağlayacak bir tasarıma sahip. Bu bir oyuncu mouse'u değil ama oyun oynanabilir mi? Yine tabii ki bir şekilde oynarsınız bu tuşlara adapte olduktan sonra. Çünkü 3 farklı DPI ayarı var. Bunu da buradan hemen özelliklerine geçmeden anlatayım. Oyunda oynayabilirsiniz. Öyle de bir durum var. Bu arada böyle videoların devam etmesini istersen beni desteklemek için videoyu beğenip kanala abone olabilirsin. Devam edelim. Hızlıca kutunun içinde ne olduğuna bakalım ve hemen geri gelelim. Mouse'un özelliklerine hızlıca gelecek olursak mouse'un üzerinde 6 tane buton bulunuyor. Sağ sol tıklama, ruler tıklaması ve ayrıca ileri geri tuşlarının haricinde altında açma kapamanın yanında DPI ayarlama tuşu bulunuyor ki bu DPI tuşuna bastığınızda 800, 1200 ve 1600 DPI'ye kadar ayarlama yapabiliyorsunuz.
Mouse'un 3 farklı DPI ayarı var. 800, 1200 ve 1600. Şu an ekranda gördüğünüz 800 DPI. Mouse'un altındaki tuşa bir kere basarak 1200 DPI'ye çıkıyor. Bu hıza ulaşıyor. Bir kere daha bastığınızda ise 1600 DPI ile ekranda gördüğünüz seriliğe kavuşuyor. 1600 DPI ile de çalışmak isteyen kullanabiliyor.
Mouse 2.4 GHz bir bağlantı aparatıyla geliyor. İsterseniz bunu da bağlayabiliyorsunuz, daha stabil çalışmasını istiyorsanız. Ve içinde bir adet kalem pille geliyor. AA kalem pil diyebileceğimiz bir adet kalem pille geliyor. Şarj olmuyor. Şarj olan bir model değil bu. Ama içinden piliyle gelmesi de güzel bir haber. 2.4 GHz bağlantı hızına sahip olan bu mouse'un butonları tam 3 milyon tıklama ömrüne sahip. Bu 3 milyon tıklamaya sahip olan switchlerin markası ise Huano. Everest'in bu mouse'u bence şık bir tasarıma sahip ve kullanılan malzeme de ucuza kaçılmamış. Çünkü tuttuğunuz bölgedeki yapı kauçukla kadife karışımsı bir yapıda ve tuttuğunuzda güzel bir hissiyat sağlıyor. Bunun haricinde üst tarafından aşağı doğru gelen yapıda ise da bir piyano black detay kullanılmış. Üstte de Everest'in logosu mevcut. Tuşlarının sesi nasıl diye merak ediyorsanız da hemen mikrofona yaklaştırıp test edelim.
Az diyemeyeceğimiz, çok da diyemeyeceğimiz bir ses desibeline sahip butonları. Onun haricinde aşağıdaki on off tuşundan da açabiliyorsunuz. Ergonomik yapıya sahip bu mouse'un kendinden, tasarımının içinden şöyle bir bilek desteği çıkıyor. Kutudan çıkan bu bilek desteğini istemezseniz kullanmazsınız. Bu şekilde de kullanmanız olabilir. Ama bu bilek desteğiyle, bu da yine kadife bir yapıya sahip bu arada. Bu bilek desteğiyle çok daha rahat bir kullanıma sahip oluyor. Aşağıdan da kızaklı bir yapıyla tık diye oturuyor ve bu burada sabit kalıyor. Bileğinizi koyduğunuz zaman bileğinizin altı buraya denk geliyor ve yine yumuşak bir yapısı sayesinde güzel bir kullanım sağlıyor diyebiliriz. İlk başlarda da söylediğim gibi bu bir oyuncu mouse'u değil ama oyunda oynanabiliyor mu? Evet, zorda kalırsanız oynanır. Dediğim gibi kas hafızanız iyice geliştikten, tuşlara tamamen hakim olduktan sonra. Fakat oyunlarda şu hareketle belki çok randıman alamayabilirsiniz. Çünkü senelerdir bu şekilde oyun oynuyorsanız bu şekilde oyuna belki alışamayabilirsiniz. Benim kullandığım Photoshop, Premiere gibi programlarda dikey olarak kullanmak bana daha bir rahatlık sağladı diyebilirim. Hem bileğim açısından hem de yaptığım işte daha rahat hükmetme açısından bir joystickmişçesine olduğu için biraz daha rahat hareketler edebildim. Alıştıktan sonra tabii ilk birkaç gün zorlandım. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Kaslar alışana kadar ama şu an bileğim rahat bir şekilde mouse'u kullanabiliyorum. Bu tarz sıkıntılar çeken varsa dikey mouse kullanmalarını ya da deneyimlemelerini, denemelerini önerebilirim. Benim bu mouse hakkında söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa aşağı yorumlara yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.